Başlattıktan sonra 4500 RPM'de pilot RPM yakıt gelecek kendi otomatik şekilde.
Tamam, biraz şey yapayım.
Bu EGT sıcaklığını gördükten sonra egzoz gaz sıcaklığımızı ben ana yakıtı vereceğim. Tırmanarak 25.000 26.000 RPM civarlarında oturacağız.
Tamam.
Sizden ricamız ben hazır olduktan sonra motor başlatma anahtarını kaldırıp hayırlı olsun dedikten sonra bismillah.
Bismillah deyip efendim genel müdürümüz biraz anlatmasını isteyeceğiz birazcık.
Sen şimdi rüzgarı... Ha, bir dakika anlatırsın.
Buyurun. Sayın Genel Müdürüm anlatın.
Bana
Sadece şu switch'i kaldırmanızı, evet.
havayı sen mi veriyorsun? Ben havayı ben başlatmak istersem diyorsun.
Tüm sistem aslında sizin şeyinizde,
Peki tamam.
yetkinizde.
İlk başlatmayı size verecekler
<laughs> Evet.
Anahtar tamamen burayı kaldırdıktan sonra yeşil olacak, tüm yetki aslında direkt kırmızı anahtarda.
Sayın Bakanım.
Tamam.
Genel müdürümüz biraz anlatsın.
Sizin başlatma komutunuzla başlatacağız. Ondan sonra zaten otomatik gidiyor. Füzede de öyle.
Evet.
Pilot bastıktan sonra
Peki ne diyorsun Ramazan?
Genel müdürümüz biraz anlatsın efendim.
Evet, ne yapacağız burada biraz anlatın Mahmut Bey.
evet zaten şey yapalım. Aslında şu anda bağlandıysanız buranın özelliği şu. Türkiye'nin orta menzilli gemi savar füzesi olarak ilk motorumuz bu sınıfta. Motorumuz dünyada tek, şu açıdan tek, dar bir çapta 1300 Newton itki üretiyor. Ciddi bir itki gücü bu sınıfta. Böyle bir itkiyi bu çapta verebilen başka bir motor yok. Özel olarak Roketsan'ın bir uygulaması için geliştirdik bunu. Ve Bakanımız, Sayın Bakanımız eşliğinde ilk defa çalıştırıp halkımıza göstereceğiz inşallah. Bunun bir özelliği de bu deney düzeninin hepsi de TEI tarafından geliştirildi. Gördüğünüz masa, yazılımlar, bütün kontrol sistemleri ve deney düzeneği de TEI tarafından geliştirildi.
Motor tasarımında TÜBİTAK'ın katkısını da söylersen tabii ki.
Tabii ki
Marifet iltifat atar.
projemiz aslında 2 yıl 3 ay kadar önce, 2 yıl 4 ay kadar önce TÜBİTAK desteğiyle başlatıldı. Roketsan'la beraber kolaborasyon içinde. Sayın Bakanımız da sağ olsunlar bizi kırmadılar.
Evet.
Geldiler ve onun teşrifiyle ilk çalıştırma testi yapacağız inşallah.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Ondan geri sayalım.
Başlayalım mı? Şimdi ben
Başlıyoruz abi. Başlıyoruz.
Kaldırdıktan sonra
kaldırınca ne kadar sonra başlayacak?
Gelin abi. Evet.
bir 10 saniye içerisinde ben başlayacağım.
10 saniye. O ne kadar sürecek?
Başlama startını.
Ben 10 saniye sonra sen başlayacaksın. O ne zaman ateş alacak?
Yaklaşık o da 15 saniye içerisinde başlayacak.
15 sonra. Hadi bakalım.
10.
Evet.
Ya Allah.
Ya Allah, Bismillah.
10, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Başlatıyoruz. Ya Allah, Bismillah. Hadi bakalım.
Yukarıda alevi de görebilirsiniz. Yukarıdaki ekrana baksanız daha şey gözüküyor.
Kaç RPM? Evet.
25.000 RPM.
İsterseniz evet. Throttle'ı da tutabilirsiniz. Çok gitmeden throttle çok arttırmayın isterseniz, sadece tutmak için şey yapabilirseniz sevinirim.
Ne kadar gücü arttırabiliyorum? Niye biraz arttırayım ya? Ya da kısayım.
25.000 26.000 arasında gezebilirsiniz.
Biraz kıstım mesela şu an.
Şimdi arttırdıkça egzoz kırmızıya dönüyor yavaş yavaş.
Ha.
Evet efendim.
Evet.
740 derece 26 metre.
Egzoz çıkışı 740 derece.
Evet, 740 derece. Evet efendim. Duygularınızı alabiliriz efendim.
Evet. Bugün TÜBİTAK desteğiyle geliştirilmiş TJ300 motorunun, bir turbojet motorun ateşlemesini gerçekleştirdik. Bu motorlar orta menzilli gemi savar füzelerinde kullanılmak üzere tasarlandılar ama birçok farklı platformda da kullanılabilecekler. Biliyorsunuz TEİ'de daha önce Gökbey helikopterimizin motorunun çekirdeğini yine ateşlemiştik. Genel müdürümüz söz verdi. İnşallah Gökbey'in motorunu bu sene TAİ'ye teslim edecekler.
İnşallah.
Onlar da bu teslimattan sonra bu motoru, yani Gökbey'de kullanılacak motorun entegrasyonu ile ilgili çalışmalara başlayacaklar. Burada geliştirilen motor tabii ki Türkiye'nin savunma sanayi açısından oldukça önemli bir gelişme. TJ300 oldukça küçük, çap olarak küçük olmasına rağmen oldukça önemli bir itki, 1300 Newton itki verebilen, yani yaklaşık 400 beygire yakın güç üretebilen bir motor. Bu motor dediğimiz gibi başlangıçta orta menzilli gemi savar füzelerinde kullanılmak üzere tasarlansa da birçok platformda kullanılabilecek. Burada TÜBİTAK TEYDEB projesi tabii ki TEİ'nin mühendislerinin gayretleriyle, onların yürekli çalışmalarıyla oluşturulmuş bir motor. Biz TEİ'nin faaliyetlerini yakından takip ediyoruz. Ülkemizde özellikle hava araçlarındaki motorlarla ilgili en önemli altyapı burada kurulu ve bu kabiliyetlerin çok hızlı bir şekilde ürüne dönüştüğünü, savunma sanayimizde kullanıldığını görebiliyoruz. Bu bizim açımızdan gurur verici ve burada birçok yurt dışı kısıtı olan ürünleri de artık kimseye bağlı olmadan kendimiz geliştiriyor oluyoruz. İnşallah böyle başarılı işlerde biz genel müdürümüzü, TEİ'yi ziyaret etmeyi sürdüreceğiz.
Buranın bir özelliği de belki ondan da bahsetmemiz gerekiyor. Buradaki test ortamı da tamamen yerli ve milli olarak yine mühendislerimiz tarafından geliştirilmiş bir ürünü yapabilirsiniz ama test ortamını bile diyelim ki bir yabancı ülkeden almak zorunda olduğunuzda bunu size sağlamıyorlarsa o ürününüzün testini bile gerçekleştiremezsiniz. Burada aynı zamanda bir test bremzesinin de yerli olarak geliştirilmesi projesi var. Bu da gerçekten başarılı bir proje. İnşallah biz TEI ile beraber çalışmaya, ülkemizin ihtiyaçlarını gidermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Tebrik ediyorum.
Hemen verin. Hemen yanında resim çekileceğiz dediniz ya.
Tamam, hadi bakalım.
Duman falan temizlensin diye.
Buyurun.
Diğer görüntüleri.
Vekillerimiz var.
Motora geç. Motor görüntüsüne. Gitti mi? Şey, orayı verebilirim abi istiyorsan.
Ben içeride miyim? Hayır hayır, sen burada mıydın? Biraz şeyden fazla vermenin de getirdim.